Bildiğiniz bütün soğuk kahveleri unutun. O kadar terlemişsin ki günahların alın yazın silinmiş alnından. Soğuk suda kahve çözülmez. Nah çözülmez. Ayrıca soğuk kahveni evde yapabilirsin. Bu zıttırı bozuk şeyi de sonuçta ben sizin keyfiniz hikayesi değilim. Ne isterseniz onu yapın. Kim söylüyorsa götünden element uydurmasın bir daha. Hey yavrum anca konuşuyorsunuz. Al işte çekil tamam. Bir terim vardır ya, sıcaktan ne olacak şeker misin eriyeceksin diye. Ulan şeker olsam zaten <laughs> çoktan yok olmuştu. İnsan eriyor eriyor. Bu nasıl sıcaktır arkadaş ya. Şimdi şöyle hayal edin. Sabah olmuş, yataktan uyanmışsınız, ter içindesiniz. Böyle yatağa yapışmışsın, resmin çıkmış, cılkın çıkmış, erimişsin. O kadar terlemişsin ki günahların alın yazın silinmiş alnından. Anlatabiliyor muyum? O derece leş gibi de kokuyorsun. Ama böyle ferah <laughs> kokuyor söylemesem olmazdı. Ama böyle ferah ferah bir şey içmek zorundasın. Ne içebilirsin? Sabahları da kahve içmeyi seviyorsun. E kahve dediğin şey sıcak içilir. Yo, sıcak içmek zorunda değilsin. Soğuk kahve de içebilirsin. Ayrıca soğuk kahveni evde yapabilirsin. Nasıl mı? Şimdi bu çocuk, bu çocuk, bu gördüğünüz bu beden, bu insan evladı her sabah size şimdi göstereceğim karışımı içiyor arkadaşlar. Bildiğiniz bütün soğuk kahveleri unutun. Evinizde yapabileceğiniz inanılmaz güzel bir kahve yapacağım size. Bunun için bir miktar süte ihtiyacımız var. Bu sütümüzün içerisine görmüş olduğunuz şekerli vanilini ekliyoruz. Bayağı bildiğiniz bu kekte, poğaçada, börekte, bilmem ne de orada burada kullandığımız şekerli vanilinler var ya. Bu hani okumuş okumuş doktor olmuş ama doktorluktan bir bok kazanamayınca e, kalkmış kendine kabartma tozuyla vanilya icat etmiş bir adam var ya, <laughs> o, o doktor öteki. Bu vanilyayı kullanın ama bak gerçekten, çünkü şey e, lezzetli. Ha dur, bu cihaz var bir de. Tabii bunu da unutmamak lazım. Bu zıttırı bozuk şeyi de sütün içerisine koyuyorsunuz, basıyorsunuz, vanilini eritiyorsunuz. <coughs> Vanilin birazcık beni öksürttürdü. Vanilin şu an hem eriyor hem de sütümüz biraz köpürüyor. Sütün köpüğüyle gerçi işimiz yok. Hani köpürse de olur, köpürmese de olur. Problem değil de. Sonuçta dünya soğuk kahve yarışmasına katılmıyor. Yani sabahın köründe bir gözüm kapalı bir gözüm açık bunun köpük seviyesine bakacak halin yok. İçeceğim buz gibi geçecek gidecek, seni serinletecek, bütün görevi bu. Vanilin erimesi işte bu kadar kolay arkadaşlar. Şu an bunun içerisindeki vanilin eridi. Ben şu an bir kendimi sağlam almak için birazcık daha şöyle bir hop. Köpüğümüz de, köpük doldu o ya şansımıza. Bu tamam. Bir bardağın içerisine ben Nescafe üçü bir arada koydum, bir paket. Ben üçü bir aradayı tercih ediyorum sabahları, biraz da tatlı oluyor. Ama siz hiç sevmiyorsanız şekerli vanilini de koyuyorum, o bana fazla gelir derseniz ikisi bir arada da yapın. Sonuçta ben sizin keyfiniz hikayesi değilim, ne isterseniz onu yapın. Bunun üzerine soğuk su ekleyeceksiniz bakın. Soğuk su, sıcak su değil. Soğuk suda kahve çözülmez, nah çözülmez. Bildiğin çözülüyor. Soğuk suyumu ekledim geldim. Şimdi gözünüzün önünde bu kahveyi bu makineyle çözelttireceğim. Bak şimdi şöyle bir karıştırdım. Tamam mı? Bastım. Hop. Birazdan kahve tamamen suyun içerisinde eriyecek, gidecek, özdeşleşiyor yani. Bunu kim söylüyorsa götünden element uydurmasın bir daha. Bakın görebiliyor musunuz? Etrafında böyle doğru düzgün hiç kahve kalmadı.
Bütün kahve eridi. Hani çözülmezdi soğukta? Sen de dur be. Sevda röportajımı <laughs> Hani çözülmezdi soğukta? Anlat bana. Hey yavrum anca konuşuyorsunuz. Al işte. Kahvenin K'si kalmadı ulan. Şimdi kahve eridi. Sütümüz de burada hazır. Sevda'nın son vuruşu olan sevgili buzlarımızı alıyoruz. Buzlar gelin buzlar. Buzlarımız geldi. Buzlarımızı kahvenin içerisine. Oy, suratıma sıçradı lan kahve. Yeter bu kadar. Zaten su da soğuk, süt de soğuk ya. Çekil, tamam. Bütün yüzüm kahve oldu ya. Buzları da ekledik ya. Sütünü yapmıştın zaten. Vanilyalı sütünü. Koy içerisine. Hop. Sonra bu zıttırı bozuk şeyi bir kere daha içine daldır. Şöyle bir döndür. Maksat sütle kahve birbirine geçsin. Yoksa artık eriteceğin ya da çözelteceğin hiçbir şey kalmadı. Her şey çözüldü, eridi. Geçmiş ola, bitti gitti. Şu an yapman gereken tek bir şey kaldı. Ne biliyor musun? Bunu içmek. <laughs> Gerçekten enfes. Kadehimi size kaldırıyorum. Bunu deneyin, bana dua edeceksiniz. Hadi bay.